Zıpla. <laughs> Hop zıpla zıpla. Kalk kalk orayı tut orayı tut. İpi tut ha. Kalk ha. Ha orayı tut orayı da tut. Burayı tut.
Diğer yanı da tut.
Ha burayı tut. Burayı tut. Tut burayı.
O elimi
Ha diğer elini, diğerini de orayı tut. Ha şimdi zıplayabilirsin. Evet sıkı tut tamam mı? Zıpla. Bak zıpla hop. Zıpla zıpla ben buradayım. Ben seni zıplatacağım ver abla. Ha. Hop. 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 Falan. Hop. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop.
Ya baba zıplamak istemiyorum.
Ama çok güzel.
Hayır.
Hop zıpla. Hani sen evde zıplıyordun ya.
Hayır.
Hop. Bağırma. Bak.
Hayır zıplamak.
Tamam iki dakika zıpla gideceğiz. İki dakika.
Ya zıplamayacağım.
Aha. Tamam zıplama zıplama gel. Tamam gel gel. Tamam gel zıplama. Neden zıplamayacağım? Tamam bitti gel. Tamam bitti bitti gel. Gel.
Sen niye korktun?